Türkiye Cumhuriyeti Kültür ve Turizm Bakanlığı tarafından atölyeler, söyleşiler, tiyatrolar, opera ve bale gösterileriyle dolu. Festivale katılın, kültür sanatı dolu dolu yaşayın. Ayrıntılı bilgi ve festival takvimi için kültüryolufestivali.com. Türkiye Cumhuriyeti Kültür ve Turizm Bakanlığı.
Basınımızın çok kıymetli temsilcileri, hepiniz hoş geldiniz. Biz de hoş geldik. Tabii burada yerel basın mensuplarımız ağırlıkta. Bursa'da olmaktan dolayı çok mutluyuz. Her şeyden önce bunu belirtmek isterim. Türkiye Kültür Yolu Festivali hikayesi 2021 yılında başlayan bir hikaye. Pek çoğunuz belki bir vesile medyadan da takip etmişsinizdir. Bu yılda Bursa'mızda sizlerle ve Bursalı hemşehrilerimizle ve Bursa'ya gelecek olan misafirlerimizle buluşmuş olacak. 2021 yılında Sayın Bakanımızın Beyoğlu'nda yaptığımız, özellikle İstiklal Caddesi güzergahında yaptığımız eserleri, restore ettiğimiz eserleri, renove ettiğimiz eserleri nasıl vatandaşlarımızla veya misafirlerimizle buluştururuzla Sayın Valim başlayan bir hikaye. İstiklal Caddesi üzerinde Sayın Bakanımızın kafasında projelendirdiği, daha sonra da tek il tek bölge olarak Beyoğlu'nda başlayıp ardından geçirdiği süre içerisinde bu sene 16 şehirde muhteşem bir kültür sanat organizasyonuna dönüştü. Tabii geçtiğimiz yıl 2023 yılında şimdi başında bulunduğum Genel Müdürlük, önceki ismiyle Araştırma Eğitim Genel Müdürlüğü, şu anda Yaşayan Miras ve Kültürel Etkinlikler Genel Müdürlüğü olarak yeniden yapılandırdığımız birimimiz, Türkiye Kültür Yolu Festivallerini de organize eden, koordine eden birim aynı zamanda Sayın Bakanımızın takdiriyle. Ve artık 16 şehirde yerel paydaşlarımız başta olmak üzere şehirlerde belediyelerimiz, ilçe belediyelerimiz, sağ olsunlar özellikle valiliklerimiz büyük desteğiyle ve koordinasyonuyla bu etkinlikleri gerçekleştiriyoruz.
Her sene de 5 şehir eklenerek farklı bölgelerden, Türkiye'nin 7 bölgesinde 5 şehir eklenerek büyümeye devam ediyor. Tabii bu Bursa'mızda da çok ciddi anlamda zengin tarihi, kültürel mirasımız var. Kültür Yolu Festivallerinin en önemli iki özelliği şehirdeki bu unsurların daha görünür kılınması, hem yerli hem yabancı misafirlerimiz için, hem de şehirlerimizdeki turizm hareketliliğinin 12 aya yayılması. Bu anlamda çok önemli. 9 gün süren, 2 hafta sonunu içine alan bir süre içerisinde yapılıyor. Dijital, sosyal ekranlardan bir vesileyle uzaklaştırmak için güzel bir fırsat olarak görüyoruz. Bursa'mızda çok kıymetli etkinliklerle dediğim gibi buluşacak değerli misafirlerimiz. Kültüryolufestivali.com adresimizden zaten bütün festival içerik detaylarına kıymetli turizmde rakiplerimizden ayıran en önemli unsurlarımızın başında Anadolu coğrafyasının çok kadim kültürünün yanı sıra bir de gastronomisi tabii ki var. Bu anlamda tabii Bursa'mız da çok zengin. Bu yıl 12 tane nokta festival durağı tespit edildi Bursa'mızda bu yıl için. Festival lezzet duraklarımız her şehrimizde olduğu gibi Bursa'mızda da var. Her sene Bursa'da bu festival aşağı yukarı aynı dönemde olacağı için Sayın Valim, belli kriterler belirliyor bu gastronomide uzman olan arkadaşlarımız. O kriterlere uyan gastronomi noktalarımız tanıtıma devam ediliyor festival boyunca. İnşallah önümüzdeki sene de farklı farklı duraklarımız. Çünkü bazen soruyorlar biz niye dahil olmadık, biz neden yokuz diye soranlar oluyor pek çok konularda. Gönül ister tabii herkese yer vermek ama inşallah bu sene olmayanlar önümüzdeki sene diğer pek çok.
Evet, Sayın Genel Müdürümüze çok teşekkür ediyorum. Sayın Genel Müdürüm, kıymetli konuklar, değerli basın mensupları. 1-9 Haziran 2024 tarihleri arasında Bursa'mızda gerçekleştirecek olan Türkiye Kültür Yolu Festivali'nin lansman toplantısına hoş geldiniz diyor. Hepinizi sevgiyle ve saygıyla selamlıyorum. Değerli basın mensupları, Türkiye Kültür Yolu Festivali yıl sonuna kadar 16 şehrimizde kültür, tarih ve sanatı aynı potada eriten ülkemizin en büyük festival organizasyonudur. Bursa'da bu yıl ilk kez Türkiye Kültür Yolu Festivali'nin takvimine dahil oldu. Adana ve Şanlıurfa'nın ardından bizler de bu yıl büyük festival zincirine Bursa olarak ev sahipliği yapacak olmanın heyecanını yaşıyoruz. Bu vesileyle öncelikle Türkiye Kültür Yolu Festivali'nin rotasında yer almaktan duyduğumuz memnuniyeti ifade ediyor. Başta Kültür ve Turizm Bakanımız olmak üzere emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Değerli basın mensupları, Şehirde festival var mottosuyla düzenlendiği kentin hafta boyu iklimini etkileyen festival, kadim Bursa'mızın kültür ve sanat ortamına canlılık katacaktır. Konserlerden sergilere, tiyatrodan opera ve bale gösterilerine, söyleşilerden atölyelere, çocuk etkinliklerinden dijital sanatlara kadar yüzlerce etkinliği hemşehrilerimizle buluşturacağız. Ana sahnesi Yunuseli Havaalanı olacak etkinliklerde Hanlar Bölgesi, Merinos, Bursa Kent Meydanı AVM, Bursa Mevlevihanesi, Atatürk Evi, Osmanlı Evi, Bursa Devlet Tiyatrosu, Tayyare ve Ördekli Kültür Merkezleri etkinlik mekanları olarak kullanılacak. Kur'an ve el yazmaları, Panorama 1, Panorama 1326, Tofaş Anadolu Arabaları ve Bursa Kent Müzeleriyle Uludağ Üniversitemizde düzenlenecek etkinlikler ve konuklarımızı ağırlayacağız. Kıymetli basın mensupları, Bursa Uludağ etekleriyle Marmara Denizi'nin arasında tarımı, sanayisi, tarihi, kültürel ve doğal zenginlikleriyle öne çıkan ülkemizin müstesna şehirlerinden biridir. Osmanlı'ya başkentlik yapan Bursa, 6500 yıllık tarih ve kültür birikimiyle geleceğe emin adımlarla yürümektedir. Ayrıca ülke sanayimizin lokomotif kenti olmasının yanı sıra dünden bugüne iklimine sinen sanat, tarih ve kültür kokularıyla bu alanlarda da kadim bir kent olduğunu her vesileyle göstermektedir. İşte festival için kentimizde ağırlayacağımız misafirlerimiz ve hemşehrilerimiz yukarıda belirttiğimiz etkinlik mekanlarında Bursa'da zamanın durduğunu bir kez daha hissedeceklerdir. Tarihi ve kültürel mirasın devrine birebir şahit olacaklar. Bursa İpeği'nin türlü desenleri eşliğinde tarihe yolculuk çıkacak, İznik çinisinin benzersiz motiflerine yeni anlamlar yükleyeceklerdir. Türkiye Kültür Yolu Festivali'nin Bursa etkinliklerine katılmaya, Bursa'mızın doğal, tarihi ve kültürel güzelliklerini hem festival süresince hem de yıl boyu keşfetmeye davet ediyorum. Festivalin kentimizde düzenlenmesinde verdikleri desteklerden ötürü Kültür ve Turizm Bakanımıza, milletvekillerimize ve bakanlığımızın her bir genel müdürüne, kurum personellerine, siz kıymetli basın mensuplarımıza ve emeği geçen herkese bir kez daha ayrı ayrı teşekkür ediyor. Sizleri sevgiyle ve saygıyla selamlıyorum.
Evet, 2022'de bazı şehirlerimizde ikincisi, bazı şehirlerimizde üçüncüsünü yapacağız. O şehirlerimizde değerli valim, yine Adana'da yaptığımızda Adana'da çok ciddi ekonomik getirilerine ve gerek yurt içinden gerek yurt dışından, tabii yurt içi daha fazla.